Evet, on üç ayın ardından ilk kez Balıkesir'e veda ediyorum. Sağlıkla, sıhhatle dönmek üzere inşallah. <laughs> Köpüşlerin de güzelliği.
Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, Karayolları Trafik Kanunu hükümleri gereğince otobüsümüzün tüm koltuklarında emniyet kemeri kullanımı zorunludur. Lütfen emniyet kemerlerinizi bağlayınız ve seyahat boyunca bağlı olduğundan emin olunuz. İlgi ve güveniniz için teşekkür ederiz. Geçmişten gelen güvenle Ali Osman Ulusoy ailesi olarak iyi yolculuklar dileriz.
Evet, çıkıyoruz yavaş yavaş. on altı saat. Ciddi bir maraton. Umarım rahat bir şekilde gideriz. Galiba yolcuları toplaya toplaya gideceğiz. Çok fazla yolcu yok. Allah, ben benim kelemlerden daha güzel durulmuş bunlar. Anam çok tatlılar. Bu koltuğu kendim seçtim. Tekli ve çık-, arka çıkış kapısından biraz daha geride. Bir strateji yürüttüm yani, çok ciddi bir strateji. <laughs> Kendimce. Yoğunluğun az olduğu, inişin kolay olduğu, fakat soğuk havanın gelmediği falan filan. Çok yönlü bir araştırma yaptım beynimde. Vış. <clears throat> Neyse, şimdi nerede ineceğimizin belirleneceği bir işlem yapılacak. Arkadaşlar şu anda Bursa'dayız. Ee, biraz uyudum. Bir baktım yağmur yağmış. Ee, otogarda mola verdik. Gördüğünüz gibi klasik bir şey. İrmikli dondurma. Ha, ya da dondurmalı irmik diyelim ona. Ondan aldım. Daha önce yemiştim. Hep aklımdaydı. Hemen aldım. Saçlarımı şevale boyattım. Elimde bu boya vardı. Bu renk boyadık. Şimdi bunu hapur hapur yiyeceğim.
Ondan sonra yola devam. Yarım saat mola. Koltuklar boş. Uzanarak yatmaya çalışıyorum ama çok zor. Çünkü düz değiller. Orta kısmı kemiklerim ağrıdı ama şu ana kadar bir sorun yok. Uzandım en azından. Şimdilik böyle. Hemen erimeden ben bunu bir tüketeyim. Kez bu istikametten gidiyorum. Ünye'ye, yani Balıkesir, Ünye istikameti. İlk kez kullanıyorum. Önce Balıkesir, sonra Bursa. Şimdi ise Eskişehir'deyiz. Yeni girdik. Zannedersem sonrasında Ankara. İlginç bir şey sıralama. Ee, normalde İstanbul'dan gittiğim çok olmuştur eskiden. Araçla. Şimdi Eskişehir'deyiz. Ben hatta Eskişehir'e hiç gelmedim. Bu ikili koltuktayım. Yatmayı denedim biraz. Oturarak falan filan böyle işte. Zaman nasıl geçecek diye uyumaya çalışıyorum. Şimdilik bir sorun yok. Bursa'da yağış vardı. Burası iyi. Hasan Ali Yücel Belediyesi'ymiş burası. Eskişehir otogarındayız şu anda. Yarım saatlik bir mola verdik. Ben inmek istemedim. Evet, burada da yağmur başladı. Açıkçası direkt gitsek, direkt nasıl gidilir onu da bilmiyorum. Ama gitsek çok daha çabuk varırız. Tabii ki otobüs de dolu değil. Direkt giderse yolcusu olmaz gibi. Birçok yerde alıp bir iki kişi biniyor, bir iki kişi iniyor. Çok böyle yoğunluk yok. Çok iyi yani bizim için.
Stresten bir şeyler yemek istiyorum ama yeme dedim kendime. Yemeyeceğim. Şu ana kadar sorunsuz ilerliyor. Çünkü rahatım, koltuğum ikili. Birileri gelene kadar böyle duracağım. Yola devam. İşte bir şey gözükmüyor. Yiyoruz. Sanki çöl. Kahve aldım. beş yüz lira. Buçuk saat olduğunu söylemişlerdi. Dinlenme tesisinde durduk. Yeni kalktık. Kahve ikramı saati. İşte Ankara'ya doğru gidiyoruz şu anda. Yani çok eskiden gitmiştim Ankara'ya da. Ama her yer aynı. Ne bu ya, usulacak. Herhalde orman yetiştirmeye çalışıyorlar şu anda, şöyle küçük küçük. Git bitmiyor. Yeni yeni ağaçlar dikilmiş. Şimdi dikkatimi çekti böyle bir şey. Ben bir kahve ve kekle beş buçuk yoluma devam ediyorum. Polatlı. Yani Ankara'ya girdik mi oluyor?
Çok bilmem o yüzden. Kusurları görmeyin. Pardon. Kusurları duymayın. Şş. Yapmışlar Ankara'nın ilk burası. Tarım şehri Polatlı. Nasıl tarım şehri oluyor ya şehir merkezinde. Evet, en sonunda Ankara otogarından çıktık.
Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, Karayolları Trafik Kanunu hükümleri gereğince otobüsümüzün tüm koltuklarında emniyet kemeri kullanımı zorunludur. Lütfen emniyet kemerlerinizi bağlayınız ve seyahat boyunca bağlı olduğundan emin olunuz. İlgi ve güveniniz için teşekkür ederiz. Geçmişten gelen güvenle Ali Osman Ulusoy ailesi olarak iyi yolculuklar dileriz.
Evet, araç doldu. Bayağı boştu. Hatta ikili yerde ben oturuyordum, yatıyordum. Şu anda Ankara'da doldu. Artık geri sayım başladı yavaş yavaş. Ee, yediye kadar mola verdi. Şöyle bir yirmi beş dakika falan. İlk önce ihtiyaç molası, sonra işte yemeğe gittim. Popeyes bir yıldır yememiştim. Popeyes'e gittim. Tabii koşuşturarak yine yediğimi anlamadım açıkçası. Ee, çünkü Ünye'de de yok. Onun için Samsun'a da gidemeyeceğim için şimdi. Onu da e, özlemiştim. Onu da yedim. Dediğim gibi nasıl yediğimi ben biliyorum. Ondan sonra şimdi dönüyoruz. Yola çıkıyoruz tekrar.
Orman çiftliğine gidiyor.
Şu an otobüs tamamen dolu neredeyse. Çoğumuz Fatsa, Ünye, Samsun. Öyle yolcular var. Bu şekilde devam edeceğiz muhtemelen. Çok nadir inecekler vardır. Keyfim iyi. Şu ana kadar ayaklarımı uzatarak yolculuk yaptığım için sorun yaşamadım. İkili koltukta oturdum. Çok rahattı şu ana kadar. Bundan sonra da zaten kısa bir süre kaldı. Ondan sonra çok sorun olmayacaktır.
Evet arkadaşlar, yol hala devam. Çorum'dayız. Ee, on biri geçiyor. on buçukta bir mola verdik on bire kadar. Şimdi Çorum'dan sonra artık zannedersem Çorum Otogar'da duracak yolcuları var. Ondan sonra yola devam edeceğiz. Saat üçten sonra varacağımı öğrendim. İyiyim çünkü saat yediye kadar ikili koltukta bayağı serbest geldim. O yüzden ayaklarımda öyle bir sorun yaşamadım, şişme vesaire. Şimdi yol tabii dolu otobüs ama idare ediyoruz. Bir kısmı gene boşalacak otobüsün. Size bu paylaşımlarımı toparlayıp hepsini artık ya gece yarısı ya sabah atarım. Çünkü bütün uğradığımız yerleri sırayla çekip paylaşmak istiyorum. Şu ana kadar sorunsuz gidiyoruz şükür. Bilmem kaçıncı duruşumuz. Artık saymadım, sayamıyorum. Yeteri kadar dur, kalk, dur, kalk. Herkes tam uyku moduna geçiyor bu sene. Bu sefer bir ışıklar yanıyor şakur şukur. Hadi birini bırakıyoruz, birini alıyoruz derken sayısız yolcu alıp vermek, bırakmakla meşgulüz. Galiba gidene kadar yine duracağız sayısız defa. Hiç böyle bir yolculuk görmedim hayatımda. Baki kalan bir benim galiba. Neredeyiz şu an acaba? Meşhur gözüm görmüyor. Gözlük almam lazım. Okuyamayacağım. Evet. Merzifon'daymışız. Şu meşhur eşeğiyle meşhur olan Merzifon'a gelmişiz. Saat ise on ikiyi şimdi gelecek derecede beş dereceymiş. on iki çeyrek geçiyor saat. Neyse. Tam üç saat kaldı. üç, iki, üç, iki, üç. Neyse. Işıklar kapandı. Gidiyoruz. Hadi bay bay.
Saat artık bir oldu. Ve yine bir yere giriyoruz, çıkıyoruz. Neyse, Samsun'u gördük levha olarak en sonunda. En son Samsun'a geldik. Bundan sonra seksen kilometre olması lazım bildiğim kadarıyla. Ünye'ye. Dur kalk, dur kalk. Çok feci. Tam uyumaya karar veriyorsunuz. Uykuya dalıyorsunuz, pat uyanıyorsunuz. Hiçbir şekilde uykuya dalmanıza izin vermiyorlar. Şu an hiçbir şey görmüyorum ama Samsun otogarındayız. Buradaki yolcular iniyor. Yola devam edeceğiz. Saat bir otuz sekiz. Allah üç gibi
Evet, Samsun Otogar.
varacağız. Şehir merkezinde inden, indirmiyorlarmış. O yüzden otogarda inip taksiyle eve geri döneceğim merkeze. Şehir çıkışında. Maalesef otogar hala yok. Gelen yolcu var şu an. İnen var, gelen de var. Az kaldı. Sabır. Evet, saat üç. Ee, vallahi yarım saatlik yolumuz kaldı ama yarım saatlik mola verdik burada. on üç aydır Balıkesir'den çıkmadım. on beş aya yakın süredir de Ünye'ye gelmedim. Uzun bir aradan sonra evden çıkıp buralara, bir yerlere çıkmak güzeldi. Fakat çok uzun bir yolculuktu. Yine de o kadar uzun olmasına rağmen ee, tahminlerime göre gene daha iyi geçti. İnşallah sağlıkla da ulaşırsam çok iyi olacak. Maalesef şehrin merkezinde değil, otogarda inmek zorundayım. Otogarda inip geri döneceğim. Bir gidelim de bakalım inşallah halledeceğiz o işi de. Gece gece şimdi şöyle bir Bekliyoruz süre dolsun diye. Kimsenin zaten şu anda bir mola verme gibi bir isteği falan yok ama bu klasik bir şey işte. Şimdi ben o taraftan çıktığımda da aynı şey olacak. Yola çıkacağım. Yarım saatlik yola çıktığımda burada mola vereceğim. Çünkü bu araçlar farklı yere gidiyorlar. İşte daha ileriye Rize'ye falan gidiyor zannedersem. O yüzden mola yerlerimiz uymuyor. Velhasıl az kaldı. Evdekilerin de videolarını, paylaşımlarını alıyorum. Geliyor. Ee, Şevval atıyor. İyiler şu anda onlar da. Şu müzik olmasa çok iyiydi. Şimdi YouTube şey yapacak ama telif hakkı diyecek. Susmadı. Bekledim. Susmasını bekledim. Olmadı. Şimdi birazdan yine çıkacağız ve varış noktasında tekrar görüşürüz. Evet, saat üç elli iki. En sonunda ama en sonunda. Ünye Otogar'dayım. Gördüğünüz gibi hiç kimse yok. Şimdi taksi bulup mınlamak zorundayım. Neyse sağ salim evimize bir ulaşalım. Şurada. Heh. Nasıl şurada? Gördüğünüz gibi. Şöyle durayım. Zaten şu ütü var bir. Başka bir şey değil yani. Valizde pek bir şey yok. Ütüyü getirmek zorunda kaldım. Ah, telefonumu şöyle yapayım. Evet, zaten hemen karşısı sahil. Sahil şeridinde kurulu bir ilçeyiz. Şimdi içten geldik buraya. O yüzden çekemedim. Geri dönüşümüz sahilden olacaktır. Onlar gidiyor. Arabam yok. O başkaymış. Heh, şu gidiyor. on yedi on sekiz saat onunla. Hadi sağ salim gitsin ya. Çok zor iş. Saatlerdir. Hey. Şimdi ben araca binmek için orada bakayım bir. Ünye. Nihayet Ünye ile alakalı bir şeye denk geldik. Şöyle küçük bir otogar şehir dışında.
Karşısı hemen deniz. Birileri uyuyor. Uyandırıp gitmeliyim. Valiz. Gündüz çok daha iyi göreceksiniz. C şeklinde bir şey sahil. Karanlık ama şurası hemen deniz. Aslında karşı taraftan geldik. Fakat iç yoldan gelip ee, yani şehrin içinden geçmiyor otobüsler. Burası Atatürk Parkı. Belediyenin parkı. Gezeriz inşallah.
Hemen burası. Evet. Şöyle Arnavut kaldırımlı bir yer. Gördüğünüz gibi geldik evimize. Yarın daha iyi göstereceğim. Burada çok eski bir ev var. Müstakil. Bizimkilerin de bu. Hadi bakalım, yatmışlardır. Annem ama çok aradı. Herkes aradı. Bir an önce eve geçeyim.